Burada bir e, arazi var. Bu arazi Ziraat Bankası'na e, teminat olarak veriliyor ve süreç farklı işliyor. Borca kabul ediliyor ve kamuya geçiyor. Kamuya geçtikten sonra ivedi bir şekilde villa konut imarına açılıyor bu arazi ve arkasından da e, hemen inşaat girişimlerine e, başlanılıyor ki burada bir rant var ve insanların hakkı yenilerek oluşturulan bir rant.
Sorun her şeyden önce bir zihniyet sorunu. Yani siz İstanbul'un en müstesna yerlerinden birisini, yeşil kalabilen bir noktayı, bir yeşil alanı bir sermaye grubuna peşkeş çekeceksiniz. Sonra aradan yıllar geçtikten sonra da biz İstanbul'a ihanet ettik diyeceksiniz. Bu kabul edilebilir samimi bir şey değil.
Şu kapıyı kırdılar. Kendilerine yol yaptılar ama burası bize ait. Polisin ablukası altında kepçeyi getirdi, çat diye bizim şu duvarımızı yıktı. Burası İSKİ arazisi. Yeniden söylüyorum. İSKİ geldi burada, tutanak tuttu. Burası bir işgal şu anda.
Burası şantiye alanı güya abla.
Bir dakika siz, siz, siz.
Güvenlik sorumlusuyum ben.
Ya, yo, yo, niye, yo, yo, nereye asıldı?
Bakın gösteriyorum size. Bak göster. Asılan şey
Dışarı bir şey.
Şöyle, evet.
ruhsat değil. Bu şantiyenin ruhsatı yok. Şu an yok.
E var. Asılı
Getirsin. Ha, asıldı dediğinizin
şeyde.
Nereye asıldı?
asılan şey ruhsat değil. Hayır, o sadece bir parça.
Burası bir bölümü, bir bölümü.
Bu bir, bir bölümü.
Bir bölümü sadece. Ama
Bir işlem
Bir şey değil.
Buyurun.
yapmıyoruz burada.
bir şey yapmıyor. Herhangi bir şey
Ya sizin saklayacak bir şeyiniz yok ki, zaten kazmışsınız, her tarafı
Yok.
Zaten tablo ortada yani.
Yok, saklanacak değil, şantiye alanı yasak.
mahvetmişsiniz yani. Onun için tamam.
Bize gösterdikleri şey bu. Ruhsat diyor buna. Bizim de enayi olarak buna inanmamızı istiyorlar. Burası kamuya ait bir arazi.
Şurası İSKİ arazisi.
Evet, burası böyle bir yeşil alanda arkadaşlar. Böyle bir
Biz Gelecek Partisi olarak başta Sayın Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu olmak üzere rantın her türlüsüne karşıyız. Yeşile karşı yapılan kıyıma karşıyız.